Üsküdar Belediyesi Spor Kulübü hepinizin bildiği üzere artık sınırlarını aşmış, sadece İstanbul'da, Üsküdar'da ve İstanbul'da, Türkiye'de değil, Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde tanınan bir spor kulübü, bir marka olmuştur. Bu oluşumda öncelikle en büyük etken belediye başkanımızındır. Mehmet Çakır'dan, Sayın eski belediye başkanımız rahmetli Mehmet Çakır'dan bu yana emeği geçen ve o zamandan bu zamana dek belediyenin spor faaliyetlerinin Mehmet Çakır başkanımızdan beri yanında olan Sayın Hilmi Türkmen başkanımız bu başarıda en büyük katkı sahibidir. Kendisine sizlerin, sporcuların ve Üsküdar adına sonsuz teşekkür ediyorum. Ben Üsküdar Belediye Spor Kulübü'nün başkanı olarak Sayın Hilmi Başkanımızın da bir ara bırakmıştım. Onun isteği üzerine tekrardan başkanlığa geldik. Bizim yaptığımız Üsküdarlı gençlere, Üsküdarlı ailelerin çocuklarını evlerinden, çevreden, eğer varsa çevresindeki kötü alışkanlıklardan, kötü kimselerden, eve bağlı olmaktan kurtulup sosyal hayatın içine sokmaktı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatta bir şeyi de söylemeden geçemeyeceğim. Bizim altyapı çalışmalarımız o kadar önemli ki Avrupa'da da sesini duyurdu. Bundan üç dört sene önce Hollanda'dan bir ekip altyapının bu kadar başarılı olmasının sebebini araştırmak ve kendi ülkesinde bu yapılanları yapabilmek için Dışişleri Bakanlığı ve Spor Bakanlığı'na temas ederek bizimle Üsküdar Belediyesi'ne temas kurdular. Onlara biz burada briefing verdik. Nasıl başarılı altyapıda başarılı oluyoruz diye. Ama maalesef sporumuzda, futbolda her şey konuşulurken amatör branşlardaki olan bu önemli olayı hiç kimse fazla sözünü etmedi. İnşallah bizim basınımız da, halkımız da futbolun dışında tüm amatör branşlarında çok önemli olduğunu bir gün anlayacaktır.
Aslında sporun bir evrensel dili var.
Buradaki bu birlikteliği sağlayan Üsküdar Belediyesi'nin spor kulübüne çok teşekkür ediyorum. Başarı sadece Üsküdar Belediyesi'nin değil. Biz de Üsküdar'da yaşıyoruz. Bu başarıda biz de kendimize bir pay çıkarıyoruz. Onurlanıyoruz, gururlanıyoruz. Onun için başta Sayın Belediye Başkanı olmak üzere bu işe emek koyan, bu işe gönül koyan sporcularımıza ve tüm belediye çalışanlara teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, biraz önce sohbet esnasında öğrendim. Aslında bu sporun, özellikle amatör sporun desteklenmesinin toplum için ne kadar önemli olduğunu burada da görüyoruz. Birçok aşamadan geçirildiğini, okullarda elemeler yapıldığını ve öne çıkan sporcuları öyle desteklendiği söylendi. Aslında bu bir başarıya giden yoldan sadece bir adım. Biraz önce başkan da söyledi. Dedi ki futbol, aslında futbol para. Yani biraz ticaret. Önemli olan bütün kitlenin, tüm toplumun faydalanabileceği amatör sporlara yatırım yapmak. Görüyorum burada genç kardeşlerim var. Özellikle bunlar da eğer bu işe gönül korlarsa, desteklendikleri takdirde ileride her birinin daha başarılı, dünya çapında başarılı olmaması için hiçbir neden yok. Bu, bu nedenler ben başarı gösteren bütün sporcu kardeşlerime teşekkür ediyorum. Burada en büyük emek Üsküdar Belediyesi adına Sayın Belediye Başkanı'na düşüyor. Huzurlarınızda Sayın Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Üsküdar tarih ve kültür şehri. Ama bugün başkanımız buna bir de sporun başkentini ekledi. Üsküdar hem tarih hem kültür hem spor hem de başarının başkenti ve adı. İyi ki Üsküdar var diyoruz. İyi ki başkanımız var. İyi ki spor kulübümüz var. Her başarılı erkeğin arkasında başarılı bir hanım vardır. Peki arkasında durduğu insanı başarılı ediyorsa o hanım kendisi nasıl başarılıdır? Evet, bu akşam burada bu başarılı hanımları görüyoruz. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Evet, Üsküdar dünyanın incisi bir şehir. Dünyanın incisi bir şehirde dünyanın en güzel sular akıyor. Ve suların içinde de inci gibi bir kız kulemiz var. Demek ki Üsküdar aynı zamanda bir hanım sultanlar da şehri. Ben tekraren bu hanım sultanları, bize bu mutluluğu yaşatan bu hanım kardeşlerimizi ve başkanımı ve ekibini tekrar kutluyorum.
Bu akşam Bizim için özel bir akşam. Çünkü hakikaten çok mutluyuz, çok gururluyuz, heyecanlıyız ve çok da neşemiz yerinde doğrusu. Gerçekten çok zorlu bir müsabaka, çok zorlu bir yarışmadan sonra ki parkuru biz bizzat gördük. Gerçekten ağır bir parkur idi. Ama Üsküdar Belediyesi Spor Kulübü'nün başarılı atletleri, sporcu kardeşlerimiz başarıya giden yolda hiçbir engel tanımadılar ve şampiyonluğa uçtular. Bugün bu hafta Üsküdar Belediyesi Türkiye adına beşinci şampiyonluğu kazanmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten son on yılın şampiyonu, Türkiye şampiyonu biziz Cross'ta ve son beş yılın Avrupa şampiyonu da biziz. Dolayısıyla kırılması zor bir rekora doğru hızla gidiyoruz. Zaten geçen yılda biliyorsunuz bir Şubat iki bin on beşte bu müsabaka Madrid'de yapılmıştı. Orada da şampiyon olmuştuk. Üst üste bu ikinci şampiyonluğumuz. Dolayısıyla basın mensupları yazılı ve görsel e, basında haberler çıktı. Üsküdar Belediyesi şampiyonlukta seriye bağlı, bağladı işi dedi. Doğrusu haksız da sayılmazlar. Gerçekten seriye bağladı kızlarımız, kutluyorum. Üsküdar Belediyesi'nin atletizmdeki bu başarısı kesinlikle tesadüf değil. Zaten bir başarı beş kez tesadüf asla olamaz. Türkiye ölçeğinde on kez hayatta hiç olamaz. Ki biz Avrupa'da Sayın Kaymakamım bu şampiyonada iki tane üçüncülüğümüz, bir tane de ikinciliğimiz var. Dolayısıyla biz Avrupa Cross bu yarışmalarda bu yıl sekizinci kez kupayı kaldırmış olduk. Bu uzun ve sabırlı bir çalışmanın sonu elde edilmiş bir başarıdır. Bu duygu ve düşüncelerle kızlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum, başarılarının devamını diliyorum. Emeği geçen başta Spor Kulübü Başkanımız, çok değerli Mecit Çetinkaya abimiz ve yönetim kuruluna, heyetine, değerli hocalarımıza, emeği geçen herkese, tabii sizler de dualarınızla, desteklerinizle, teşekkürlerinizle her zaman yanımızda oldunuz. Ve bu akşam özellikle mutluluğumuzu paylaşmak üzere teşrif ettiniz. Sizlere de canı gönülden teşekkür ediyorum. Şampiyon şehir Üsküdar'ı çok seviyoruz. İyi ki varsınız diyorum. Saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Kendilerini ödüllerini takdim etmek üzere Üsküdar Kaymakamımız ve Üsküdar Belediye Başkanımızı da huzurlarınıza davet ediyorum.
Evet, sahneden ayrılmıyoruz.
Başkanım yüzünüz kapalı ya.